Merhaba, iş yerinde yaşanan bir kaza, sizce bu sadece bir anlık dikkatsizlik mi yoksa buzdağının görünen yüzü mü? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. İş güvenliğinin aslında işverenler ve çalışanlar arasındaki sağlam bir ortaklığa dayandığını göreceğiz.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce işin temelini, yani yasal çerçeveyi konuşacağız. Ardından işverenin masadaki görevlerine, sonra da çalışanların sorumluluklarına bakacağız. Ve en sonunda tüm bu parçaların nasıl bir araya gelip o sağlam ortaklığı oluşturduğunu göreceğiz.
Şimdi ilk durağımız işin temeli. Yani tüm bu kuralların ardında yatan o büyük nedeni anlamak. Neden bu kurallar var? Gelin hep birlikte bakalım.
Yani kanunun amacı aslında çok basit ve net. Herkes için oyunun kurallarını belirlemek. Öyle bir ortam yaratmak ki herkes kendi görevini, hakkını ve sorumluluğunu bilsin ve kendini güvende hissetsin. Mevcut durumu daha da iyiye götürmek için tasarlanmış bir yol haritası bu.
Ve bu çerçevenin en etkileyici yanlardan biri ne biliyor musunuz? Kapsamının inanılmaz geniş olması. Yani kamuda olun, özel sektörde olun fark etmez. Hatta çırak ya da stajyer olmanız bile bir şeyi değiştirmiyor. Herkes ama herkes bu koruma şemsiyesinin altında. Amaç ne? Tek bir evrensel güvenlik standardı oluşturmak. Peki yasaları konuştuk ama bu kağıt üzerindeki kurallar sahaya nasıl yansıyor? İşte şimdi işin o kısmına, yani işverenin yükümlülüklerine geliyoruz. Bunu ekibinin etrafına ördüğü bir koruma kalkanı gibi düşünebilirsiniz.
Risk yönetimi adeta bir dans gibidir ve işverenin bu dansta atması gereken adımlar çok net. Bir hiyerarşi var burada. İlk adım en önemlisi. Mümkünse riskli durumdan tamamen kaçınmak. Eğer bu olmuyorsa ikinci adım devreye giriyor. Kaçamadığınız riskleri masaya yatırıp analiz etmek ve son olarak bu risklerle tam da ortaya çıktıkları yerde, yani kaynağında mücadele etmek.
Ve işte riskle mücadelenin en zeki yollarından biri, ikame prensibi. Nedir bu? Çok basit aslında. Bir tehlikeyi ortadan kaldıramıyorsanız onu daha az tehlikeli olanla değiştirirsiniz. Bakın tablodaki gibi. Düşük sıcaklıkta alev alan bir kimyasal yerine daha yüksek sıcaklıkta alev alanını kullanmak ya da cildi tahriş eden bir madde yerine etmeyenini seçmek. Küçük bir değişiklik gibi görünüyor ama güvenlik açısından dev bir adım demek.
Tabii işverenin görevleri bununla sınırlı değil. Sadece anlık riskleri yönetmek yetmez. Asıl mesele daha büyük bir resim oluşturmak. Yani iş süreçlerini çalışanların yapısına uygun hale getirmek, güvenlik için teknolojinin nimetlerinden faydalanmak, herkesin bildiği net bir önleme politikası oluşturmak ve her zaman bireysel değil, toplu korumayı önceliklendirmek. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde işte o zaman tıkır tıkır işleyen bir güvenlik sisteminiz olur.
Ve bu talimatlar meselesi özellikle bazı işlerde hayati önem taşıyor. Düşünsenize, yüksekte çalışıyorsunuz veya daracık bir alana giriyorsunuz. Böyle durumlarda dikkatli ol demek yeterli değil. İşverenin bu tür yüksek riskli görevler için adım adım ne yapılacağını anlatan son derece net ve spesifik talimatlar hazırlaması gerekiyor. Bu bir tercih değil, bir zorunluluk. Peki, şimdiye kadar hep işverenden bahsettik. Ama bu bir ortaklık dedik, değil mi? O zaman madalyonun diğer yüzünü çevirelim ve şimdi de çalışanın, yani sizin, bizim, hepimizin omuzlarındaki o önemli sorumluluklara bakalım. İşte bu cümle aslında her şeyin özeti. Diyor ki, işini yaparken attığın her adımda ya da atmadığın her adımda aklında olması gereken tek bir şey var. Yaptıkların ne kendine ne de senden etkilenecek başka birine zarar vermemeli. Bu iş güvenliğinin altın kuralı. Bunu biraz somutlaştıralım. Mesela bir forklift operatörüsünüz. Biraz daha yüklesem bir şey olmaz deyip makinenin kapasitesini aştığınız an, işte o an sadece bir kuralı çiğnemiyorsunuz. O devrilme riskiyle hem kendi hayatınızı hem de yanınızdan geçen arkadaşınızın hayatını tehlikeye atıyorsunuz. Ya da diyelim ki kaynak yapıyorsunuz. O koruyucu paravanı kullanmak belki size angarya gibi geliyor ama o küçücük bir kıvılcımın hemen yanınızdaki yanıcı malzemelere sıçradığını bir düşünün. İşte o an küçük bir ihmal dediğiniz şey devasa bir yangına dönüşebilir. Hele bir de yüksekte çalışıyorsanız sorumluluğunuz metrelerce aşağıya uzanıyor demektir. Kemerinizi astığınız ve sağlam bağlamadığınız o küçük çekiç aşağıda çalışan birinin başına düştüğünde artık küçük bir alet değildir. O an güvenlik tamamen ve sadece sizin dikkatinize, sizin özeninize emanet. Gördüğünüz gibi çalışanın sorumluluğu sadece zarar verme demekle bitmiyor. Bu proaktif bir rol aslında. Kullandığınız makineyi, ekipmanı kitabına göre kullanmak. Güvenlik için oraya konmuş bir sensörü, bir kapağı asla devre dışı bırakmamak. Size verilen o baret, gözlük, eldiven ne varsa düzgünce kullanmak. Ve belki de en önemlisi, bir yerde bir tehlike, bir çatlak, bir aksaklık gördüğünüzde susmamak. Hemen ilgili kişiye, amirinize, temsilcinize bildirmek. İşte bu sisteme aktif katılmak demek. Şimdi iki tarafın da sorumluluklarını masaya koyduk. Peki bu iki ayrı parça nasıl bir araya gelip tek bir sağlam yapı oluşturuyor? Gelin son bölümde bu ortaklığı resmi hale getiren, onu canlı tutan mekanizmalara bakalım. İşte bu ortaklığın kilit taşı, adeta iki yaka arasındaki köprü çalışan temsilcisidir. Kimdir bu temsilci? Yönetimle çalışanlar arasında mekik dokuyan, sahadaki sorunları, endişeleri, önerileri dinleyip doğrudan yönetime taşıyan kişidir. Yani çalışanların masadaki sesidir.
Ve şunu da belirtmek lazım, bu öyle patronun sevdiği adamı seçtiği bir pozisyon değil. Tamamen demokratik bir süreç işliyor. Aday olmak isteyenler ortaya çıkıyor, tüm çalışanlar gizli oyla kendi temsilcisini seçiyor ve sonuçlar herkese ilan ediliyor. Bu sayede o koltukta oturan kişinin gerçekten de çalışanları temsil ettiğinden emin olunuyor. Ve bu ortaklığın ete kemiğe büründüğü yer, işte bu güvenlik kurulu. Bu masanın etrafına bir bakın. İşveren de var, işin tekniğini bilen güvenlik uzmanı da, sağlık konularına hakim işyeri hekimi de ve tabii ki az önce bahsettiğimiz çalışan temsilcisi de orada. Kararlar ben dedim oldu mantığıyla değil, tüm bu farklı bakış açılarının birleştiği ortak akılla alınıyor.
Yani toparlayacak olursak tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en temel ders şu. Gerçek güvenlik kalın bir kural kitabının sayfaları arasında bulunmaz. Elbette kurallar, yasalar çok önemli, onlar bizim yol haritamız ama güvenli bir iş yerini asıl inşa eden şey karşılıklı iletişim, işbirliği ve birbirine duyulan saygıdır. İşte o harç bu.
Ve bu da bizi günün sonunda şu kritik soruya getiriyor. Güvenlik, pasif bir şekilde uyduğumuz kurallar bütünü mü, yoksa her gün, her an verdiğimiz aktif bir karar mı? Gelin hepimiz kendimize şu soruyu soralım. İş yerimizdeki bu güvenlik ortaklığını daha da sağlamlaştırmak için yarın sabah işe gittiğimde atabileceğim o tek küçük adım ne olabilir?